Yakaladım. Ay gitti. Hadi yap. Döktün iyice. Üfür. Goed zo. Ya inanamıyorum. Benim oğluşum artık kreşe gidecek. Yaşına geldiği için. Çok güzel ya. Bak hele bunları yapmıştık. Bunların hepsini saklayacağım ileri için. Ondan sonra aynen böyle bir diploma veriyorlar. School'a geçti diye. Çok güzel ya. Burada bayağı bir öğrendim. Mesela oyuncakları atıyordu. Ee, buraya bu Opstappi'ye gittikten sonra sürekli çocuklarla işte öğretmenlerle öğrendi atmamayı. Oyuncakları atmamaya başladı. Yani bayağı güzeldi yani ya, sevdim. Aranızda bunu kullananlar var mı? Vitamin D e, Druppels. E, şey e, Osman Anıl için bunu aldım. Başka hiçbir şeye güvenemiyorum ya. Vitamin D'nin faydası yokmuş, ne bileyim, ondan sonra başka markaların yani. Laveyni kullanmaya başladım. Her gün onu içeceğine koyuyorum. Öyle öyle veriyorum. Şekersiz hatta. İnşallah faydası vardır yani. Selam dostlar. Bugün biliyorsunuz oruç tutuyoruz. Hayırlı Ramazanlar herkese. O kadar yorgun gözüküyorum ki çocuğu yatırdım. Abdülkerim kalktı, o da gitti bir kuaföre gidecek. Oradan geri gelir eve. Bana dedi ki sen yat dedi. Dinlen biraz dedi. Çünkü gece sahura kalkıyorum ya, böyle bir yorgun oluyorum. Bir de sabah erken kalkıyorum. Yoruluyorum yani. Yoruluyorum aga. Evet. Doğruyu doğru. Çocuğu yatırdım işte. Ondan sonra işte üçte kalkar herhalde. Saat birde yatırdım. iki saat uyur inşallah. Dinlenmiş olur. Ee, ondan sonra Abdülkerim alır. Ben biraz daha uyurum. Saat beşte falan kalkarım. Akşama da e, hacılara gideceğiz. Hacı arkadaşlarım da. İftarımızı açacağız inşallah. Gözlerimi açamıyorum artık. Allah'ım. Neyse ben bir uyuyayım bence. Az sonra görüşürüz. Birkaç şey sipariş etmiştim. Onları açacağım şimdi.
Şimdi hazırlandım. Baya bir uyudum. Saat dörtte mi uyandım ben? Dört müydü ne?
Ben o telefonu vertellen.
Saat birden dörde kadar falan uyan, e, uyudum.
Ramazan uyuyor mu geçiyor?
Helemaal niet. Yalan söyleme. Sadece öğlen bir uyudum. Sabah kalktım falan. Ondan sonra e, şimdi işte babaanneye uğrayacağız. Bir uğrayalım. Ondan sonra e, Gönül anneme bırakacağız e, Osman Alı'nı. Orada kalacak bugün. Çünkü biz akşam yemeğe gidiyoruz ve çocuk geç yatmaması için böyle yapıyoruz. E, daha iyi böyle. Şimdi süpermarkete gidelim de birkaç şey alacağız. Öpücük ver hadi, kuşu ver.
Hey! Hello.
Kuşu ver hadi babaanneye. O şimdi oyuna.
Uzaklar gidiyor mu ya?
Nasıl uzaktılar? Aksine gitti mi? Ha yok. Ama bu kalmış tek.
Ne gidiyor?
Bayağı alles ist weg bijna.
Bu ne aldı bak hele sen lan.
Onu da koy. Ben aldım. Ha, şeker.
Aldı.
Şeker almış. Bakın Allah'ım ya Rabbim. Lolisi bitmişti. Onu alayım dedim. Kendine şuradan şeker çaktırmadan almış. Şunlardan aldım. Rubain aynı şey diyelim. Ee, şu ayıcıklar var ya. Türkçesi neydi ya? Onun da var. Aynı onların gibi bir kokusu işte. Rubain. Üç tanesi sekiz euroya düşmüş. Çok iyi. Şimdi e, pideleri e, küçük küçük keseceğim. Ondan sonra e, akşama götüreceğim. Taze taze yaptılar. Çok iyi oluyor. Çok güzel oluyor. Onları bir keseyim. Yıkandı. Kızlar size de motivasyon olsun. Ee, bütün çamaşırları bugün hafta sonu bitirdim. Motivasyon olun, çamaşırlarınızı atın. Biriktirmeyin. Biriktirince daha çok e, çamaşır çıkıyor vallahi. Bırakmayacağım vallahi. Ah. Çamaşırlara e, color catcher e, kullanıyorum. Yani beyazlarla renklileri hepsini beraber böyle katabiliyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Böyle size göstereyim.
Şöyle bir kağıt. İçine at. Renklilerdir, beyazdır. Hiç şey yapmana gerek yok. Böyle de iyi oluyormuş ha. İçine koy. Bu da çok güzel. Bazen Abdülkerim gidiyor alıyor. O yüzden karışık oluyor bütün kokular ama en güzeli bu. Şunu da Action'dan alıyorum. Bu çok güzel kokutuyor. Vasfı Zacht'ından onu kullanınca zaten mis gibi oluyor çamaşırlar. Ya. Yeah. O kadar korkunç bir yere koydum ki. Ama görüntü şahane. Demin çıkmadan krem süremedim. Aslında size bir şey söyleyeceğim. Önce tabii ki ben bunu kullanıyorum şimdilik. Türkiye'den gratisten aldım hatta. Shayda Hydrating. Öyle yazıyor. İngilizcem de berbat. Neyse. E, bu kremi nemlendirici olarak kullanıyorum. Ama e, şeyinkini alacağım. Dilan Polat var ya. Dilan Polat'ımın e, şeyi çok güzel. Madarilis, bir de sabununu alacağım. Bir de kendisini çok seviyorum ya. Dilan Polat çok iyi ya. Onun e, storylerini izlerken diyorum ki acayip bu var ya aslında iyi bir vlogcu olur. Çünkü bayağı güzel çekimler yapıyor böyle. E, izleyesin geliyor yani. Benim hoşuma gidiyor yani. Hayatında bizi de götürüyor yani. Hoşuma gidiyor. Yüzümü e, biraz parlamsı bir görüntü veriyor. Şu an buradan belki göremiyorsunuz fazla ama şu anda yara oldu bu arada. İnşallah gider ya. Kaç gündür kaldı böyle. Kipriğimi falan da yapayım bari. Sadece şey yapacağım. Kıvırcık yapacağım. Şey yapmayacağım maskara. Böyle iyi. Fazla da kıvırmıyor. Aslında Wimper lift yaptırsam kiprik lifting iyi fikir. Onu yapabilirim. Bu da Allah'ım.
Ozan sensin.
Sticker kavgası yapıyor.
Bana göre terbiyesizlik etmişsin.
Gülmekten öldüm arkadaşlar. Allah.
Şimdi neyse mesele.
Diyorum ki telefonumu şarja takmam lazım. Stekker getirdim diyor. İkincisi var zaten <laughs> diyor. Bir şeyler diyor, ben anlamıyorum. Tweede stekker nerede diyor. Ben diyorum ki şurada ya getirdim ya. Şu tweede stekker nerede? Ondan sonra Allah'ım gülme krizi tuttu bana. Allah'ım gülmekten. <laughs>
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with
Hep de yağmur yağıyor ya bizim Hollanda'da. Güzel havalarda yaşadık şimdi, yalan söylemeyeyim. Ay. Yerim.
Hartje. Ja,
Ay tam kalp. İstiyor mu?
İstiyor.
Alacak mı? Ay çok tatlı.
Tam o senin olsun.
Ay çok tatlı.
Ja. Zij vindt het leuk dat ze zelf ook die aandacht krijgt in plaats van alleen de baby's, weet je wel.
Tabii ki. Aynen.
Daarom.
Hak etti ilgiyi.
Ja, fıstığı benim.
Ya.
Direkt kafayı böyle şey yap.
Baba sese bak. Seviyor. Neslihan ablamın torunu oldu. <laughs>
Hem de beş tane.
Çek.
Hem de beş tane.
Oo, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Neler yapmış bak hele kadın ablam.
Nee, nee, helemaal niet zelfs.
<laughs>
Afiyet bal şeker olsun.
Hmm.
Ready. Tamam ama biz
Ya şu düşünceye bak ya. Ebru arkadaşımız e, bize çiçek almış. Herkes de ayrı ayrı dua. Herkese ayrı ayrı dua var. Allah'ım yürüdüğümüz yolları vefalı güzel insanlara çıkar. Ay ne güzel. Amin.
Aynen, en çok ben yoruldum. Niye?
Sonuç
Ja, beter.
tam oldu.
Ik nog niet.
Evet, biz eve geldik. Ee, minnoşum biraz hastalandı. Ee, istiğfar falan etti. Herhalde yanlış bir şey de yemedi ya. Çorba falan. Yani ne bileyim. Her zamanki yediği içtiği şeyleri yedi.
Ama şükür şimdi daha iyi. Ee, Gönül annem e, orada kalacaktı normalde. Fitil verdi ama beti benzi o kadar bembeyazmış ki. Yazık, gerçekten hasta. Biz de e, gittik artık. Ondan sonra e, aldık. Hemen eve geldik. Süt içti birazcık. Ondan sonra kendi istedi yani. Ondan sonra direkt gözünü kapattı, yattı. Zaten şu an saat on buçuk. Ee, İnşallah yarına biraz daha düzelir. Bir şey yoktu ama herhalde karın, karın gribi mi nasıl deniyor? Böyle bir gribe yakalandı bence. İnşallah geçer ya. Bakalım yarın ola hayır ola. Gece falan kontrol ederim. Öyle. Ateşi de yok şükür, şimdi indi. Arkadaşlar burada e, vlogumu kapatacağım. E, bayağı yoruldum şu an. Şey yapacağım. Biraz dinleneyim. Tatlılardan yiyeyim. E, öyle. E, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. E, yorum yazmayı da unutmayın. Yeni bir vlogda tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.